Lezzetin mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bayram sofralarınızı süsleyecek ev usulü beyti kebabı yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Öncelikle derin bir kasenin içerisine sekiz yüz gram orta yağlı dana kıymayı alalım. Üzerine kabukları soyulmuş ve rendelenmiş domates ve dört diş sarımsak ekleyelim. bir adet soğanı rendeleyip ilave edelim. bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kekik ilave edelim. Malzemeler karışıncaya kadar yoğuralım. Bir adet yufkayı tezgaha alalım ve ortadan ikiye katlayalım. Kenarlarını da hafifçe içeri katlayalım. Yufkanın geniş kısmına hazırladığımız iç harcı uzun şerit halinde eşit olacak şekilde yerleştirelim. Kıymayı yerleştirdikten sonra yufkayı sıkı bir halde rulo şeklinde saralım. Hazırladığımız rulo şeklindeki yufkaları dilediğimiz büyüklükte çapraz şekilde dilimleyelim. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsisinin üzerine aralıklı olarak yerleştirelim.
Yufkaların üzerine bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika altı ve üstü kızarana kadar pişirelim. Beyti sosu için sos tenceresine iki yemek kaşığı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı tereyağı alalım. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, rendelenmiş domates ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek karıştıralım. Sosumuzu kısık ateşte domatesler suyunu çekip kıvam alıncaya kadar yaklaşık altı yedi dakika pişirelim. Koyulaşan ve kıvam alan sosumuzu ocaktan alalım. Şimdi sizlerle beyti kebabının yanına çok yakışacak salçalı bulgur pilavı yapımına geçelim. Öncelikle bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Bir tencereye iki yemek kaşığı tereyağı ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Tereyağı eridikten sonra soğanları ilave edip kavurmaya başlayalım. Rendelenmiş sarımsakları da ilave edelim. Üzerine yıkanmış bir su bardağı pilavlık bulguru ekleyip karıştıralım. Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavuralım. Tuz ve baharatları ekleyip üç buçuk su bardağı sıcak suyu ilave edelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte bulgurlar suyunu çekene kadar pişirmeye bırakalım. Kızaran beytimizi fırından alarak ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra servis tabağına aldığımız beyti kebabımızın bulgur pilavı eşliğinde servis edelim. Hazırladığımız sosumuzu beytilerimizin üzerine gezdirelim. Dilerseniz üzerine yoğurt gezdirip sosu onun üzerine dökebilirsiniz. Ya da yanına yoğurt ile sunabilirsiniz.
Son olarak üzerine ince kıyılmış maydanoz serperek servis edelim. Ev usulü beyti kebabımız servise hazır. Afiyet olsun.